Merhaba, medikal estetik hekimi Doktor Orhan Cesur. Yine sizlerle birlikteyim. Daha önce sizlere Fransız askısı ile ilgili başlangıç videomuzu çekmiştik. Şimdi sizlere Fransız askısı kimlere uygulanabilir? Uygulamadan sonra hastanın dikkat etmesi gereken şeyler nelerdir? Onlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Fransız askısı sadece yaşlılara uygulanmaz. Yüzde asimetri olan kişilerde de, yüz felci geçiren kişilerde de Fransız askısı uygulanabilir. Yani bu da demek oluyor ki yaş sıkıntısı yok uygulama anlamında baktığımızda. Fransız askısını normalde otuz beş yetmiş yaş aralığındaki tüm hastalara uygulayabiliriz. Asimetrisi hariç. E, burada uygulama yaklaşık bahsetmiştim daha önce de on beş ila kırk beş dakika arasında sürer diye. Ancak şeyi merak edenler için burada uygulamanın acılı olup olmadığı, uygulamadan sonra hastanın dikkat etmesi gereken konular nelerdir diye çok fazla soru geldi. Uygulama acılı değildir. Lokal anestezi ve gerekirse iğneli yöntemle de uyuşturarak bu işlemi hastanın en az acı çekmesini sağlayarak yapabiliyoruz. Ancak burada hastanın dikkat etmesi gereken on beş gün içerisinde yatış pozisyonuna, e, banyo, sauna, hamam tarzı aşırı sıcak ortamlardan on beş gün boyunca uzak kalmasını istiyoruz. Çenesini çok fazla açmadan gülerken dikkat etmesini, sert cisimler çiğnememesini istiyoruz. Ve benim önerim hastalara uygulamadan sonraki on beş yirmi gün, belki bir ay boyunca sadece gece yatarken yüzünün asılan bölgesini kapatacak şekilde yüz korsesi kullanmaları. üç aya kadar e, ipler tamamen eriyip akabinde üç ile altı ay sonrasında yaklaşık tam etkisini bu eriyen ipler tamamen gösterecektir.